Arkadaşlar oyun Fur Real geldi. Şimdi oyun atsın. Hadi aç oyuncu. Ver.
Kutuyu,
Şimdi
Ben de artık.
kutuyu kenara çekelim.
istersen ben hareketlerini gösterebilirim.
Hayır, ben de.
O zaman ben de aslını göstereyim. Sen hareketleri.
Tamam.
Duru, sen de bize anlat bakalım kutunun üzerinde neler yapıyor.
Dur. Hadi.
Dur. Ben hangi şarkı? Ben.
Başka hangi şarkıları var Eylül? Başka? Başka bir şarkısı daha var mı?
Yok.
Ha, üç tane şarkısı var sanırım. Başka hangi özellikleri var?
Bir de bu.
Bak.
Ben bunu seviyorum ama.
Şimdi başka ne yapıyor? Bir de yürü.
Havlıyor, havlıyor.
Evet.
Abla yürümesini de göster.
Gösterebilir misin bize?
Ne ama bu arada şöyle gezmiyor. Sadece içeride geziyor.
Tamam, dans modlarını gösterir misin bize?
Dur, ben bu şarkıyı seviyorum ben.
Tamam.
Dur.
Bu da ikinci şarkısı sanırım. Bu da üçüncü şarkısı.
Ben bunu seviyorum.
Tamam. Şimdi de yürüyor, değil mi? Havlıyor. O özelliklerini de gösterebilir misin bize?
Göstereceğim.
Şimdi yürütebilir misin?
Yürüteyim.
Yürümesi de bu şekilde. Tamam.
Sırada havlaması.
Evet, şimdi havlaması.
Ay.